Arkadaşlar bugün bana YouTube ve Instagram'dan baklavanın challenge etiketiyle yazmış olduğunuz challenge'ları yapacağım. Sizler de bu ve bundan sonraki videonun yorumlarına baklavanın challenge etiketiyle yapmamı istediğiniz challenge'ları yazabilirsiniz. Hadi bakalım ilk challenge'ımıza geçelim. Evet, ilk challenge'ımız içinden bir şey çıkan kartlarla oynayacağız arkadaşlar. Destemiz bu şekilde. Hadi bakalım maça başlayalım. Evet efendim, hepiniz videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bol şans dedi rakip, biz de bol şans diyelim. Şimdi destemizde arkadaşlar içinden bir şeyler çıkıyor destemizin. Mezar taşından iskeletler çıkıyor. Ondan sonra Goblin kulübesinden zaten biliyorsunuz mızraklı goblinler çıkıyor. Gece cadısının da içinden yarasalar çıkıyor diye aldım. Bakalım yenebilecek miyiz? E, havanda arkadaşlar evrimli havan olsun diye aldım. Çünkü e, evrimli havanın içinden de arkadaşlar goblinler çıktığı için yine içinden bir şey çıkmış sayılıyor. Hadi bakalım. Yani maçı kazanmamız biraz zor olacak. Ben bir tane deneme fırsatı buldum desteği. Bir tane deneyeyim dedim, merak ettim. Ee, gerçekten zor olabilir maçı kazanmamız. Ama kötü oynamazsak neden kaybedelim ki? Güzel oynarsak sıkıntı yok. Şimdi bir tane de havan basacağım arkadaşlar. Havan normalde şey fokusu olacak biliyorum. Rakip sadece panik yapsın diye attık. Güzel. Tamam. Panik yapmadı ya. Panik yapmasını bekliyordum ama yapmadı. Tamam, mızraklı goblinleri biz çıkartalım en iyisi. Güzel. Rakibin de normal kulesi olması işimize geldi açıkçası. Çünkü normal kulesi olduğu için biliyorsunuz mızraklılarımız kart atmadığı sürece rakip her türlü kuleye vuracak. O zehri basmak zorundaydım. Yoksa sürekli bize domuzcuklar atacak. Şey cadısıyla. Yaşlı cadıyla. Tamam, güzel. Hasar olarak öndeyiz. Köstebeklerden de zaten normal goblinler geliyor. Bıçaklı. Bıçaklı mıydı? Onun ismi ne arkadaşlar biliyor musunuz? Tamam, fırına basalım. Şimdi mezar taşını şuraya atacağım arkadaşlar ki iki tarafta ortaya gelsin. Hem de kulelerimiz de çalışacaktır. Oo, mükemmel. Elimde havanı tutuyorum. Oo, tamam. Gece cadısını atalım. Tamam, güzel. Ben havanı basacağım. Vurduğu hasar pek de umurumda değil açıkçası. Ona yetiştiremeyecek mi? Yetiştiremedi. Çok güzel. Yetiştiremedi. Şöyle sola doğru da Goblin kulübesi atacağım. Hmm. Gene zehiri basmamız gerekiyor. Tamam. Kulemiz, kulemiz pardon havanımız kuleye güzel kilitlendi. Fırını da atalım şuradan. Hmm. Sollu sağlı geliyorum ben de. Rakibin muhafızları olduğu için bu şekilde oynamak zorunda hissediyorum. Tamam, şuraya çarpma atacağım. Çarpmamızı da hiç kullanmamışız. İhtiyaç duymadık. Bu arada bu çarpmayla arkadaşlar zehri de büyümüz olsun diye aldım. Çünkü geriye sadece barbar kulübesi kalıyordu yanlış görmediysem. Tamam.
Yani bundan sonra savunma yapsak bile bence maçı kazanırız. Tabi gene de düzgün oynamaya çalışacağım. Şu soldan gece cadısı. Oh abi çok ne güzel birikiyor lan öyle. Şuraya tekrardan zehir. Bak kulübenin de tam antisini verdi oyun. Yani gece cadısını bilerek verdiğini düşünüyorum ben şu an oyunun ya. Tam kulübe antisi arkadaşlar gece cadısı. Sol tarafa bir şey atmayacağım. Çünkü şu an zaten maçı kazanabiliriz. Oh vuruyor muyuz? Vur oğlum. Çarpmamı attım. Tamam güzel. Normalde zehirli alabilirim ama zehirli almayacağım. Challenge yapalım hadi. Bir challenge'ımız daha olsun. Zehir atmayalım oraya. Oraya zehir atmayıp maçı ka- kaybetmemiz de yok mu arkadaşlar? Hadi be daha sen de sal artık yani. İlla şeyle mi alalım? Zehirle mi alalım? Tamam evrimli çarpmayla artık bitiriyorum arkadaşlar işi. Hop. Güzel. Orada mesaj geldi arkadaşlar. Kırpmak zorunda kaldım ama maçı kazandık. Güzel. Hadi bakalım diğer challenge'ımıza geçelim. Diğer bir challenge'ımız ise bir destede üç tane atak kartı, iki tane büyü, üç tane de kule birliği olması lazım. Maç kazanmak imkansız demiş arkadaşımız. Hadi bakalım deneyelim. Evet efendim maça girdik. Bakalım biraz zor olacak tabi. üç tane atak kartımız olması, ondan sonra bir sürü kulemiz var, iki tane büyümüz var falan filan. Ama deneyeceğiz. Ee, zaten destedekileri, kartları biliyorsunuz az çok. Şimdi yalnız şöyle bir durum var. Önce şunu atmam lazım. Öldükten sonra da Tesla'yı basacağım. Heh, güzel. Tesla acaba onu öldürmeye yeter mi? Tabii ki de yetmeyecek. Evet şu an bir tık sıkıntıdayız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Rakibin heh, o su geldiği zaman bir tane de şöyle tüh. Tamam. Ona bakalım nasıl savunacak merak ediyorum. Bir tane vursaydık iyiydi. Tamam en azından iki ikisini harcattık. Evet en zor challenge <clears throat> bence bu olabilir. Deneyeceğiz gene de. Domuz binicisi elimde. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Full defansta yatıp ondan sonra üç x'te saldırabiliriz. Ama ben arkadaşlar biliyorsunuz saldırmayı daha çok seviyorum. O yüzden durmayacağım kesinlikle. Şimdi acaba biz bunu sadece... Gerçi bir sürü binamız var ya. Gel sen şuraya. Heh. Üzerine şu Tesla'yı da atalım. Güzel. Alev topunu da attım. Yetmeyecek çünkü. Aslında yetermiş ya. Niye alev topunu attık ki? Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Tamam sakin olalım. Şu an sakin olursak arkadaşlar biz bu challenge'ı çok rahatlıkla bitirebiliriz bence. Sadece sakin olmamız lazım. Elimde X'yi var. Aslında ee, kraliyet devi olmadığı için X'ini atabilirim. Ama nasıl X'ini koruyacağım onu düşünüyorum. Tamam atalım ya. Bir şekilde koruruz X'ini arkadaşlar. Tamam. Önce şunu attım. Tamam. Üzerine bunu attım. Belki koruruz X'ini. Koruyabildik mi? Koruyamadık.
Rakip de heyecandan Barbar Varili attı. O yüzden ben de domuz binicisini attım. Bakalım nasıl savunacak domuz binicisini. İksiri kalmadı çünkü. Güzel. Bir tane daha vursak hasarda önde miyiz? Yok değiliz. Tamam. Şimdi öndeyiz. Şöyle yapalım. Dibine koydum arkadaşlar. Şeyde ölsün diye. Tamam. Üzerine şu X'ini de basacağım. Güzel. X'yi hem savunma yapsın hem de rakibin iksirini harcatsın. Barbar var elinde ama yine de şunu atacağım. Şuna gelsene hocam. Keşke ona gelseydin. Peki tamam. Durun arkadaşlar. Şuraya bir tane evrimli çarpma atalım. Üzerine alev topumuzu da atalım. Güzel. Şimdi tekrardan bir X'e atacağım. Rakip büyük ihtimalle Kraliyet Dev atacaktır ama elimde Tesla'sı Tesla'm var zaten. Atmadı, çok ilginç. Tamam, oraya iksir harcasın o. Biz orayı savunuruz. Domuz binicisini de attım. Oraya ne atacaksın? Elinde Pekka da yok. Bir tane daha vuralım. Tamam. <clears throat> Şimdi buradan aslında büyü dönebiliriz arkadaşlar. Tabi gene de temkinli oynamak istiyorum. Şu duvar yıkıcılara bir atsın variline. Varilini atarsa ben domuz binicisini atacağım. Tüh. Tahmin etmiştik ama olsun. Gene de kazandık arkadaşlar. Güzel. İmkansız demişti arkadaş ama kazandık dostum. Hadi diğer challenge'ımıza geçelim. Üçüncü challenge'ımız benim en favorilerimden biri. Bir tane kulemizi vereceğiz. Ondan sonra da oynamaya başlayacağız. Golem destesiyle oynayacağım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi aslında A F K taklidi yap diyen de bir arkadaş vardı. Onun challenge'ıyla da birleştirmek istiyorum bunu. Şimdi A F... Oh, bir dakika. O şeyimizi veriyoruz. Ondan sonra oynamaya başlıyoruz. Hem de A F K taklidi yapmış oluyorum arkadaşlar böylece. Bakalım. O kulemizi alması lazım rakibin. Ondan sonra kart atabileceğiz sadece. Çok zor bir challenge olacak benim için. Ama bence eğlenceli bir challenge. Rakip de hızlıca alsa iyi olur ya orayı. Heh. Tamam. Güzel. Elimde barbarları tutuyorum. Kulemi alır almaz saldıracağım arkadaşlar. Ve kulemi aldı. Güzel. Hızlıca attım oraya. Mükemmel. Çarpma. Güzel. Şimdi rakip iksir golemi oynuyor. Bu bizim için kesinlikle mükemmel bir haber. Üzerine iksir toplayıcımı da dikeceğim. Bakın o kadar iksirde avantaja geçtik ama iksir toplayıcımı da attım. Belki büyük büyüsü yoktur. Tamam. Şu an iksir olarak inanılmaz öndeyiz arkadaşlar. Sadece sağdan mı saldırsam? Oo. Oo, bu kötü oldu. Golem attım. Golem attım. Büyük ihtimal onun son iksiriyle attı ya. Öyle düşünüyorum. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Kazanmaya çalışacağız maçı. Zor olacak. Rakibin boşluk büyüsü bizim şeyimize gerçekten Fena antiledi orada. Tamam, barbarları attım. Oo. Tamam, barbarlar orayı eritirse arkadaşlar bayağı iksir kazanırız oradan. Güzel. Şifacı da attım. Barbarların canı yenilensin birazcık. Hemen ölmesinler diye. Pek işe yaradı mı? <laughs> Yaramadı. Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Kasırgayı da atacağım. Abi kasırga yarasaları öldürmüyor mu? Kasırga yarasaları öldürüyor zannediyordum. Tamam. Bak iki maçtır fail yapıyoruz bayağı ama ben bu maçı kazanacağım arkadaşlar. Yani yüzde yüz eminim. Oo, elinden boşluk çıktığı için hemen iksir toplayıcımı da diktim. Tamam. Şu an mükemmel gidiyoruz. Acaba şeyini atar mı diye düşündüm. Pre- şeyine. Neydi lan bunun adı? Sarı, sarı kafalı prens. Sarı kafalı prensini atmadı ama olsun. Evrimli çarpmayı da atacağım. Heh, oh. Tamam, o kuleyi de alamadı. Şimdi üç taca doğru gidelim arkadaşlar bence. Ben üç taç atacağım yani bu adama. Bence üç taç güzel gider. Elektro ejderha. Tabii şu tarafı da korumamız gerekiyor. Her an bir şey atabilir oraya. Saldırabilir yani. O yüzden evrimli barbarlarımı bir süre bekleteceğim. Hızlıca saldırmayacağım. Tamam. Şifacıyı da attık. Keşke orada mezarlık... Pardon. Neydi lan onun adı? Oduncu öne geçmeseydi. İkinci golemimi de attım. Tamam. Elektro ejderha. Abi ne güzel çalışıyor şifacı. İnanılmaz. Şifacı çok iyi çalışıyor. Yalnız oraya acilen bir tane çarpma atmamız lazım. İki şifacı. Mükemmel. Çarpma geldi. Abi çarpma da mı öldürmüyor yarasalar arkadaşlar? Niye söylemiyorsunuz? Ben çarpma öldürüyor zannediyordum. Bir tık sıkıntıdayız şu an. Barbarları böleceğim arkadaşlar. Aslında saldırsak okeydi ama. Tamam, şunu atalım. Sen oduncuya vur. Güzel. Çok hasar yemeyelim diye şunu da attım. Mükemmel. üç taca doğru gidiyoruz artık. Kuleden şeyden basacağım. Köprünün ilerisinden basacağım. Mükemmel. Şimdi oradaki şeyi acilen öldürmemiz lazım. Barbarları da basmak istiyorum. Evrimli barbarları. Öldürdük. üç taca doğru gidelim. İşte budur. Bu challenge'ımızı da bitirdik arkadaşlar. Evet, şimdi sırada son challenge'ımız var artık. Bakalım o challenge'ı da yapabilecek miyiz? Evet, dördüncü challenge'ımızda arkadaşlar. En nefret ettiğim kartlardan deste oluşturdum. Ve maç yapacağım. Zaten biliyorsunuz bu kart benim en nefret ettiğim kart. Kendisinin ismini bile söylemek istemiyorum. Bu muhafızlar kartı arkadaşlar karşıma gelince ve kulemin önüne çökünce gerçekten sinir oluyorum. Bir türlü bitmiyorlar. Balıkçıyı zaten biliyorsunuz. Küçük Prens'i de arkadaşlar bu zengin kartı, zengin şampiyonu. Yani paranız varsa oyuna yatırmışsanız maxlayabiliyorsunuz diye. Zaten dev ve gece cadısını anlatmama gerek yok. Sezonun bitki örtüsü. Boşluk büyüsü çok tilt edici. Kasırga benim balıkçımı genelde çektiklerine çok sinir oluyorum. Hadi bakalım maça geçelim. Evet arkadaşlar, şu an son challenge'ımızdayız aslında.
Bol şans diyelim biz de rakibe. Ee, aslında birkaç tane daha challenge yapabilirdim ama videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Diğer videolarda bakalım arkadaşlar, diğer challenge videolarımda. Daha fazla uzun olmasını istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlarda. Merak ediyorum. Daha da uzun olsun mu yoksa bu şekilde iyi mi diye. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi oraya bir tane özellik basarsa balıkçıya atarım. Bastı. Çok saçma bir özellik bastı yalnız. Tamam. Şimdi biz arkadaşlar rakip iksir atmaya devam ederken arkadan dev ve gece cadısıyla çıkacağız. Gece cadısını da atıyorum arkadan. Evet, bu hamle arkadaşlar inanılmaz ayar olduğum bir hamle. Bildiğiniz mide bulandırıcı bir hamle. Şöyle köprüden de fişekçi basalım. Gitsin kuleye de vursun. Oh. Mükemmel. Şimdi boşluk büyüme elimde. Rakibin bina kartı varsa hemen direkt basacağım. Bakalım atacak mı? Rakip maçı mı salıyorsun? Salma maçı. Salma, sakın salma maçı. Ben bu... Rakip roket attı arkadaşlar. Tamam, küçük prens atalım. Muhafızları önden basacağım. Çünkü rakip roket attığı için hızlı hızlı panik yapsın. Güzel. Koşun oğlum muhafızlar. Saldırın oğlum. Boşluk da bastım şuraya. Tamam. Şey bitti. Mermisi bitti. Oradaki kuleyi alacağız artık. Alamayacağız mı? Özellikle bastım ama. Vur oğlum. Vay be. Rakibin evrimli iskeletleri varmış. Son anda yetiştirdi valla. Yani orada evrimli iskeletleri olmasaydı büyük ihtimal kulesi gitmişti. Biz Küçük Prens öldürdükten sonra. Tamam olsun. Gene aynı salakça hamleyi yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu hamle şu an oyunun bitki örtüsü. Devi atıyor arkadan. Sonra gece cadısını basıyor şu şeyi çizgiyi geçtikten sonra. Heh, geçti çizgiyi. Gece cadısını da bastık. Allah'ım gerçekten nefret ediyorum bu oyunun bu saçma sapan metalarından ya. Tamam. Muhafızları da bastım. Sonra fişekçiyi de atacağım. Bakın fişekçi ölmeyecek. iki saat ölmeyecek yani. Berbat kart. Tamam. Boşluğu biraz kötü mü attık sanki? Yo, fena da atmamışız aslında. Özellikle bastım. Bakın ölmüyor. Fişekçi ölmüyor. Yok, ölmüyor. <laughs> Çük kadar canlı arkadaşlar. Orada elli saat dayandı rakibe karşı. Tamam, evrimlisini de bastım. Oh, evrimli de vuracak. Vur oğlum evrimli. Aa, cana bakar mısınız arkadaşlar? Şaka gibi değil mi? Rakip de direnmeye çalışıyor ama bence direnmemesi lazım. Çünkü bitireceğim yani. İstesem boşluğu çevirip yine maçı bitirebilirim.
Tabi izin vermiyor rakip. Hala kazanabileceğini düşünüyor. Tamam, devi atalım. X'e oynuyormuş bu arada. Fişekçimi de attım. Abi destenin iğrençliğine bakar mısınız? Bu arada bu deste var ya, aslında kupada bile oynanabilir. Çok ciddiyim yani. Tüm mide bulandırıcı kartlar birikmiş. Artık bitirelim arkadaşlar maçı da. Boşluğu da atıyorum. Evet arkadaşlar. Nasıl buldunuz challenge'ları? Sizler de dediğim gibi, videonun başında dediğim gibi baklavanın challenge'ı etiketiyle yorumlara yazabilirsiniz. Sizin de challenge'larınızı her cuma yapmaya çalışacağım. Her cuma yeni videosu gelecek. Evet, hoşça kalın. Bay bay.